28 Mayıs seçim akşamı Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı konuşmayı herkes hatırlasın. Bundan sonra Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İnşallah Türkiye eskisi gibi kalır dedi. Geldiğimiz noktada Sayın Devlet Bahçeli'nin ortaya koyduğu tavır aslında şuydu. Türkiye'de terörün sebebi PKK'dır. Ama PKK'nın bitmemesinin de sebebi tırnak içerisinde sanki Türk milliyetçileriymiş gibi gösteriliyordu. Buradaki bana göre esas sorun şu: zarf ile mazrufun birbirine uydurulamaması. Ne demek istiyorum? Bu süreçten önce AK Parti de biliyorsunuz bir çözüm süreci adı altında terörün bitmesi adına bir risk aldı, bir politika üretti. O süreçte de biz tüm ağır eleştirilere rağmen niyet halistir, yapılan iş doğrudur ancak şekli yanlıştır dedik. Çadır mahkemeleri adı altında milli egemenliğin temsili olan yargının çadır ifadesiyle kullanılmaması, orada bir mobil mahkeme sisteminin güdümlü bir sistemle entegreymiş gibi çalıştırılmaması gerekiyor dedik. Sanki Türkiye'de Kürt'le Türk'ün kavgası varmış, bir savaş ortamı varmış, hiç PKK diye bir terör örgütü yokmuşçasına APO demiş ki Türk-Kürt kardeşliğini daha sağlam zemine oturtacağız. Bu birinci sorundur. İkinci sorun şu. APO sanki devlet yetkililerinin eş muhatabıymış gibi bir tavırla, tabii olmaz.
Kendini oraya konumlandırıyor. İki ismi alalım.
Bu yanlış bir tavırdır.
Evet.
Şimdi kimse çocuk değil. Biz devlet olarak zaten PKK konusunda tarihin gördüğü en güçlü dönemi yaşıyoruz. PKK'nın silah bırakması tek başına yetecek mi? Şimdi öyle süreç yönetiliyor ki bu soruların cevabı bulunamıyor. PKK, KCK ile olan ilişkisi, PKK, YPG, PYD ile olan ilişkisi, PKK'nın Rusya, PKK'nın İran, PKK'nın ABD ilişkileri. Bunlar ne durumda? Abdullah Öcalan'ın katil, bebek katilinin devletin meşru muhatabı olması önemli değildir. Tekrardan sanki Kürt halkının siyasal meşru lideriymiş havası yaratılması DEM heyeti tarafından sakıncalı olan budur.